Nasıl, beğendin mi? Bu arada e, eve eniştem aldı, Metin eniştem. Ama tabii sen şimdi bilmiyorsun, e, eniştemle teyzem boşandılar. Ama araları kötü değil. Gayet medeni bir şekilde boşandılar ve arkadaş gibiler. Hatta eniştem de o çok istediği tekne tatiline çıktı şu anda teknede. Arada bir görüntülü arıyor, bize de gösteriyor. Yani iyi.
Yağmur, ben gideyim.
Baba, gelsene, bir şey göstereceğim sana. Gel gel. Hatırlıyor musun bugünü? Çok güzel değil mi anne?
Yağmur, ben gidiyorum.
Baba, gel bak bir içeriği göstereceğim sana. Gel lütfen gel. Evet. Burası da benim odam. Hani belki kızım üç yıldır nerede yatıp kalkıyor diye merak ediyorsan... burada yatıyorum. Şaka yaptım ya. Şakaydı. Tamam bak gel sana bir şey daha göstereceğim, gel. Tahmin edebileceğin gibi burası oğlunun odası. Kusura bakma baba dağınıklık için. Ben önceden olsa bağırır çağırır bir şekilde toplatırdım ama işte artık kıyamıyorum Altay'a.
Yağmur, çok büyümüşsün.
Mecburen. Sakın sitem ediyorum sanma baba.
Yok, ne söylersen kabulüm.
Ne söylersem kabulünse geri dön derim. Kabul mü?
Yapamam.
Ben Trabzon Havaalanı'na geldiğimde ne dedin hatırlıyor musun? Ben geldiğimde birkaç cümleyle iyi olduğunu söyledin. Sonra da git dedin. Kibarca. Ben de öylece gittim.
Böyle bir adamın ne işi var senin evinde Yağmur? Bana hayatını niye tarif ediyorsun ki?
Belki geride tek başına kalmadığını anlarsın. Bir tek sen eksilmedin baba. Artık yanımıza dönmeni istiyorum. Tamam iyileşeceksen de gel birlikte iyileşelim.
Affedilecek bir şey yapmış olsam af dilerdim. Telafisi olmayan şeyin tesellisi de olmuyor Yağmur maalesef. Sen kendine çok güzel bir düzen kurmuşsun. Güzel bir hayatın var. Bunu hiç bozma. Önüne bak. Beni de eğer yapabiliyorsan, varsa eğer, güzel anılarında sakla.
Altay geldi. Ee, şöyle yapalım. Sen şimdi bir Altay'ı gör. Eğer sonra gitmek istersen hiçbir şey söylemeyeceğim, söz. Israr etmeyeceğim. Ben Altay'ı karşılıyorum. Sen mi Altay? Böyle motor mu kullanıyorsun ablacığım?
Abla reşitim ben artık. Hesap mı vereceğim sana bir de ya? Girebilir miyim içeri artık? Hadi.
Tamam bir, bir dur bakayım bir.
Efendim Yağmur. Derdin ne? Eve de mi giremiyorum yani?
Hayır, ee, evde bir misafirimiz var, tamam mı?
Kim?
Şimdi bana bir söz veriyorsun. İçeri girdiğinde doğru düzgün davranacaksın, tamam mı?
Abla kim olduğunu söyler misin artık?
Lütfen sakin ol. Tamam mı Altay? Lütfen.
Altay.
Altay. Üç sene sonraki ilk lafın. Altay.
Altay, babama bir merhaba der misin?
Ne işi var bu adamın burada Yağmur? Sen mi getirdin bunu bir de?
Altay düzgün konuş, baban o senin.
Bu adam benim babam değil Yağmur. Üç sene önce vazgeçti bizden.
Altay iyi misin? Ablacığım. İçeri giriyoruz, sakince konuşuyoruz, tamam mı? Evimize gireceğiz, konuşacağız, tamam mı?
Yağmur bu adam gitmiyorsa ben gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Hayır, nerede bu anahtar? Hiçbir yere gidemezsin.
Yağmur verir misin şu anahtarı?
Hayır, vermiyorum ya, biz bir aileyiz Altay.
Yağmur sen ne ailesinden bahsediyorsun ya? Versene şu anahtarı artık.
Hayır, hayır dedim.
Yağmur tamam. Tamam, birbirinizi kırmayın benim yüzümden. Ben gidiyorum ben zaten.
Hayır ya, hayır bir dakika ya, hayır. Hiç kimse bir yere gitmiyor artık, tamam mı? Oturup insan gibi konuşacağız.
Bırak gitsin. En iyi bildiği şey zaten.
Altaycığım, bir fırsat verir misin babama? Bak bir dinleyelim onu, hadi.
Yağmur bizim babamız yok.
Bizim babamız üç sene önce öldü diyorum sana.
Tamam, bak anlıyorum. Hepimiz farklı şekilde yasımızı tuttuk. Babam gitti, biz burada kaldık. Anlıyorum. Ama biz bir aileyiz Altay. Annem olsa annem de aynı şeyi isterdi ablacığım.
Yağmur sen kendini ne zannediyorsun ya? Ne annem, ne alaka annem Yağmur? Sen annem değilsin Yağmur. Böyle mi avutuyorsun kendini ya? Böyle giyinerek, böyle davranarak annem gibi korumacı olunca annem geri gelmeyecek Yağmur.
Altay sus.
Sen annem değilsin ve annem üç sene önce öldü Yağmur.
Altay! Kinini kusacaksan bana kus. Ablana kusma. Ne söyleyeceksen bana söyle.
Peki tamam. Üç sene önce ilk başta gittiğinde anlam verememiştim neden gittiğini. Oturdum düşündüm. Sonra anladım durumu. Bizi niye bırakıp gittiğini biliyorum.
Altay hayır.
Bırak Yağmur. Bırak söylesin. Söyle Altay.
Altay hayır. Altay.
Annem senin yüzünden öldü. Senin yüzünden ve orada... Keşke orada sen ölseydin onun yerine. Sen ölseydin keşke.
Altay nereye gidiyorsun? Altay!
Altay oğlum. Ne dedin ya?
Ya teyze bırak.
Altay, Altay oğlum.
Baba. Baba tamam. Baba bana bakar mısın? O Altay şu an ergen, ne dediğini bilmiyor. Sinirli. Lütfen onu anla baba, tamam mı?
Altay haklı Yağmur. Keşke onun yerine ben ölseydim.
Ya baba öyle şey denir mi ya?
En başından beri hataydı benim sizin yanınıza gelmem. Siz böyle daha iyisiniz. Ben yokken daha iyisiniz.
Ba- baba hayır baba dur lütfen baba.
Selim. Selim ne olur gitme Selim. Selim.
Geldik. Geldik Akgün. Geldik. Aşkım. Akgün.
Efendim?
Hadi geldik sevgilim.
İki dakika daha bir şey yapayım ben sevgilim.
Hayır iki dakika falan yok. Yani bütün yolu baygın baygın geldin. Akgün sana inanamıyorum.
Bir kendime geleyim yavrum ya. Yani.
Sen şimdi kesin bütün yolu uyuyamadım da dersin içeride. Ha?
Sevgilim bu iki numara iki numara.
Hı.
Hiç gece hiç bana dirlik vermedi. Sıfır.
Ne yapalım? O zaman istemeseydiniz iki numarayı.
Ne kadar güzel olmadılar mı ama ya?
Çok.
Babasının gülleri. Hadi.
Hadi bakalım kızlar. Dedeye. Biz geldik.
Vay vay kim gelmiş? Ay benim aşkım gelmiş. Ay bu çok güzel. Gel aşkım. Ay güzelim benim. Sen ne tatlısın.
Savcım nasılsın?
Savcım ne lan? Hala savcım mı ya?
Ağız alışkanlığı savcım işte.
Nereye gidelim? Nereye aşkım? Ağaçlara mı gidelim?
Hadi git, hadi git dede, hadi git.
Ha?
Baba, annem nerede?
Annen içeride yavrum. Sevgilim. Nereye götüreyim seni?
Akgün kız gidiyor. Akgün yakala kızı yakala. Şş, kızı tut ya.
Aşkım.
Şş, gel kızı yakala.
Aşkım yok kızımız aşkım. Aşkım. Yağmur.
Ay nazar değdi buna vallahi ya.
Bir dakika.
Nasıl?
Tamam tamam.
Nasıl oldu?
İyi yani şimdi çıkardılar kendine gelir dediler.
Yağmur, kızım duyuyor musun beni?
Aşkım. Akgün. Akgün. Aşkım.
Ne diyor?
Akgün.
Aa, bayağı Akgün Akgün zayıflıyor.
Anestezi etkisinde. Bir saate kadar tamamen kendine gelir.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok korktum ya.
Canım benim.
Altay sen böyle geçsene ya. Ablanın yanına geç de uyanınca seni görsün.
Gel Akgün sen de gel. Kay kenara. Azıcık kay gel.
Ben ee, kalabalık yapmayayım, ben çıkayım dışarı. Çok geçmiş olsun.
Çıkarsın sonra. Çıkarsın gel.
Sevgilim. Hadi kızları tut. Bak gidiyorlar.
Bayağı sevgilim diyor ya. <clears throat> Duyduk.
Tamam Yağmur buradayım, Yağmur buradayım, tamam. Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. Dışarıdayım.
Bu arada Kaan ne durumda? yirmi dört saat uyutacağız dedi doktor. İşte sonrası belli değil.
Ay biz bir Serap'a gidelim ya.
İyi olur ablam, iyi olur bir bakalım.
Hadi. Tamam kalabalıkta yapmayalım.
Gidelim. Tamam. Evet.
Hadi geçmiş olsun Selim.
Hadi geç. Hadi görüşürüz.
Çağırdın mı?
Anlatıyor işte, boş ver.
Hayır hayır, hayır öyle değil. Tanığın verdiği ifadeye göre tamamen benim inisiyatifimle başlatıldı operasyon. Adalet Bakanlığı müfettişim aradı.
Tamam, tamam, tamam. Gerekirse soruşturma açılır. Ben gelir ifade veririm. Tamam. Tamam, kolay gelsin.
Az önce konuştuğum başsavcı mı?
İstanbul Başsavcısı olay çok büyümüş ya.
Bürokrasi Selim yani. Herkes söylemesi gerekeni söylüyor.
Her şey nasıl bu kadar ters gidebilir ya? Her şey nasıl bu kadar ters gidebilir ya?
Selim. Bir kendine gelir misin artık ne olursun. Yapma tamam mı?
Canan, canım böyle bir rezillik olamaz ya. Böyle bir rezillik olamaz. Yani bütün emniyetin önünde ben, benle alay ettiler ya. Ve ben, orada benim kızım var ya yanımda. Benim kızımın yanında benle... Ben bu enkazın altından nasıl kalkacağımı hiç bilmiyorum. Hiç, hiç bilmiyorum. Ama işte bu işin sorumlusunu yakaladığım zaman onun geçeceğim ama işte ben hayatımı adamışım ya bu davaya.
Selim. Kendini bu kadar hırpalama artık ya. Sen işini çok düzgün yapıyorsun, çok iyi yapıyorsun. Hatta o kadar iyi yapıyorsun ki. Bak yıllar sonra ilk defa ailenle bir zaman geçiriyorsun yani. Yapma bunu kendine lütfen. Tamam mı?
Ben başıma gelen her şeyi hak ediyorum Canan. Başıma gelen her şeyi hak ediyorum. Tek tek hepsini hak ediyorum. Sana yaptığım şeyler yüzünden bu başıma gelen her şeyi hak ediyorum ben. Benim hak etmediğim tek şey ne biliyor musun? Sensin. Ben seni hak etmiyorum Canan. Sen ne kadar büyük bir hediyesin benim için ve ben senin kıymetini bilmiyorum.
Yapma. Yapma yapma.
Canan, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Kapı, kapı çal. Şey, ha, açayım mı?
Hı hı.
Serap?
Ay rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok canım, ne rahatsızlığı yok.
Altay burada olduğunu söyleyince...
Ha, bir şey mi oldu?
E, geçen gün bir gerildik seninle, üzerine de hiç konuşamadık ama...
Yok yok, o ben onu unuttum, hiç önemli bir şey değil.
Aslında profesyonel bir konuda fikrini soracaktım.
Ha. Ee, içeri gir. Gel gel, içeri gel. Akgün.
Günaydın Canan Hanım.
Sen burada mı kaldın ya?
Ee, savcım sağ olsun gece bırakmadı beni.
Ha. Ben uyandırmadım değil mi seni?
Yok estağfurullah, zaten uyumadım ki ben hiç uyuyamadım yani.
Ya çiçekler çok havasız kalmıştı da içeride işte ancak vakit buldum. Biraz havalandırayım dedim.
Rengarenk ne kadar güzeller.
Teşekkürler, sağ ol.
Canan Hanım, benim sizinle konuşmak istediğim böyle aslında denk geldiğimiz iyi oldu bizim. Konuşmak istediğim önemli de bir konu vardı ama müsait değilseniz ben daha sonra da başka bir günde konuşabiliriz.
Yok yok, gel gel. Gel şurada oturalım konuşalım gel. Belli suratından mı ne konuşacağım? Gel. Evet. Nedir?
Canan Hanım, şimdi geçen bir konuşma yapmıştınız ya benimle. Daha doğrusu benim ee, içime Yağmur için bir konuşma yapmıştınız. Yağmur'un nasıl kendinden taviz verdiğinden bahsetmiştiniz. Değişimin ne kadar güzel bir şey olduğundan bahsetmiştiniz.
Yağmur'un mutsuz olacağı bir durumun da karşısında olduğumu aynı konuşmada belirttiğimi çok net hatırlıyorum.
Hı hı hı. Aynen öyle. Hatta e, söyledikleriniz öyle bir işledi ki içime.
İlişkinizi Yağmur'un istediği gibi yaşamaya karar verdin. Ee, inadından vazgeçtin, hatta geldin özür bile diledin.
Yağmur anlattı mı size Canan Hanım acaba bunları?
Ya suratınızdan belli oluyor.
O kadar belli mi ya?
Anayım ben, ana, anlarım. Ee,
Ben şimdi kendimle cebelleşiyorum.
gene
Ee, savcıma bunu söyleyelim dedim Yağmur'a. Yağmur ikna olmadı. Beni de engelledi üstüne bir de.
doğru yapmış.
Ee, şöyle düşünüyorum.
Şimdi ben zaten bir yanlışın içindeyim. Yani bir yanlış yaptığımın farkındayım ama e, daha az nasıl yanlış yaparım diye düşündüm ve size danışmak istedim. Sizden icazet almak istedim ben.
Ne icazeti Allah aşkına. Akgün. Ya ben sizin karşınızda olsam öyle bir konuşma yapar mıyım?
Tabii ben oradan aldığım cesaretle şu an zaten karşınıza çıkabiliyorum biliyor musunuz Canan Hanım? Tamamen yani Selim Savcım eğer Yağmur'un babasıysa siz de annesisiniz. Hani size sığınıyorum yani. Hani siz, siz de benim bir büyüğümsünüz. O yüzden sizden gerçekten biraz önce de söylediğim gibi icazet almak istedim bu konuyla alakalı.
Sen mektubunu da bana vermiştin.
Doğru. Mektubu da size verdim.
Ya söylersem Selim'e?
Ee, o sizin takdiriniz.
Belki de benim söylememi istiyorsun.
Yo yo.
Ne?
Söyleyin diye anlatmıyorum gerçekten. Yani söylemenizi de esasında e, istiyor muyum? Karışım. Yani karışım bu konuyla alakalı. Tamamen siz ne derseniz, siz ne yaparsanız en doğrusunu yapar, en doğrusunu dersiniz. Ben bunu biliyorum.
Akgün.
Ve söyleyeceklerinizin vallahi billahi arkasındayım.
Tamam bir sakin ol ya, tamam. Sen böyle şeyleri mesele etme. Tamam mı? Ya hayatınızı yaşayın, aşkınızı yaşayın güzel güzel, kırmadan, dökmeden. Zaten birileri aranıza girsin. Ne olacak yani? Siz yine beraber olacaksınız. Ha öyle izin de icazetle falan. Ben de yok öyle şeyler. Ben olacak olanın arasına girmiyorum. Tamam mı? Yaşayacağız, göreceğiz. Ne olacaksa olacak artık.
Ne diyeceğim?
Hı.
Baş tacısınız.
Teşekkür ederim. Tamam. Bir ebeveyne de anlattığına göre, içini döktüğüne göre. Sen git yat uyu, benim daha işim var, hazırlanacağım filan. Hadi.
Bir de e, Selim Savcıma söyleyecek olursanız öncesinden bana...
Söylemeyeceğim ya. Söylemeyeceğim. Tamam sır bitti gitti. Hadi.
Tamam, size nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten ben bilmiyorum.
Etme, teşekkür etme artık. Hadi.
Yardım edecek bir şey var mı Canan?
Yok yok. Sen git yat uyu, dinlen biraz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hadi.